Evet efendim, panik atağı konuşuyoruz ve tedavisinden bahsediyoruz. Deminden beri İclal Hanım da çok güzel anlattı bize. Üstüne gitmek önemli, karar vermek çok önemli. Yani tedaviye başlamak çok önemli ama tedavinin de iki tane ayrı yolu var. Yani bir tanesi gerçekten bir psikolojik danışmanlık alıp bilişsel davranışçı terapi, diğeri de bir ilaç tedavisi.
Davranışçı terapi, ilaç tedavisi.
Peki bunlar arasında ne fark var İbrahim Bey?
Şöyle bir şey, o ilk korku anı beyinde en üst tabakaya kazınıyor. Şöyle duruyor. Şimdi bu direktli buraya impuls veriyor, yani uyarı veriyor. Altta beyin var. İlaç bu uyarı verdiği için huzursuz oluyor. İlaç araya çekilen bir bant gibi düşünün. Dolayısıyla buradan gelen uyarıya geri dönüyor ya da çok hafif beyni rahatsız etmeye başlıyor. Şimdi biz bunu çok az veriyoruz. Anestezik madde gibi uyutuyoruz. Ameliyata geçiyoruz daha sonra. Yüksek doz ilaç vermiyoruz. Çok düşük doz ilaç veriyoruz. Kaygıyı biraz azaltıyoruz. Kaygı tamamen ortadan kalkarsa hiçbir öğrenme olmaz. O yüzden alkolle herhangi bir şeyle öğrenme olamaz. Uçak korkusu olanlara söylenir. Alkol alıp uçağa biniyorlar, hiçbir yararı yok. Korku öyle geçmez. Şimdi o zaman uyanık kalacak. Çok hafif derece o kaygıyı yaşayacak. Kaygıyı yaşarken beraber bu üzerine gitme, exposure, response, yani duyarsızlaşma gibi teknikleri oda içerisinde 2-3 seansta, 4 seansta bunları öğretmeye başlıyoruz. Öğrettikten sonra bu ilacı kaldırıyoruz.
Pardon, duyarsızlaşma dediğiniz her neye duyarlıysa, her ne yaşadıysa ve o yaşadıktan sonra
Bu korktuğu olaylarla mücadele edip savaşabilme yeteneğini kişiyi oda içinde kazandırıp egzersizlerle gösterip ödevler veriyoruz.
karşı karşıya getiriyor musunuz bunu?
Tabii ki odanın içerisinde atak, en son seans bunu söylemeyeyim ama en son seansta artık her şeyi tam atak geçirtiyoruz. 2 dakikada geçirilir. Hemen geçirtilir. Geçirtip sonra nasıl söndüreceğimizi o kese kağıdıyla gösteriyoruz ve olay bitiyor.
İclal Hanım bu arada
Tamamen.
Ama bunu bir profesyonelin eli.
<laughs> burada koltukta vallahi böyle kıvrıla kıvrıla.
<laughs> Şimdi bakın korkmadan bu ben herhalde bir doktor olarak asla kalkıp sizin yani kalp krizi geçirtiyoruz der gibi öleceğinizi veya Allah korusun bir şey olursa
Evet, Allah
Ama bir
bilsem
korusun, Allah.
kere geçirtiyoruz, bir şey olmuyor.
değil. Tabii ama o zaman ne oluyor biliyor musunuz? Bu terapi yaptığınızda burası o yok oluyor. Eğer bunu yapmazsanız ilacı kullandık. İlacı kaldırdık. Bu hala burada duruyor.
Bu dediğimiz neydi?
O beyindeki ilk korku atağı.
Uyarı.
İlk korkuda kazınan olay. Mide kanaması farklı bir olay. Başın döndü. O ilk başlangıç anı.
Başlangıcını yaratan.
O hiç geçmiyor. Burada kalıyor, uyuyor sadece. Sonra bir başınız döndü. Kadınlarda ne bileyim adet dönemi başka bir şey. Başınız döndü. Bu bir anda uyuna veriyor. Tekrar veriyor. Bir daha atak. O zaman hayatım boyunca kurtulamayacağım mı? Ufak doz ilaç ve cognitive behavioral terapi, bilişsel davranışçı terapi ile bunu yapıp bunu tamamen kazıyoruz. Bu kalktığını gördükten sonra kişi güveni arttıktan sonra ilacı sonra çekiyoruz. Çekince ufak ödevlerle artık 2 ay sonra gibi görüşmelerle devam ediyor. Bu iş bu kadar basit gibi anlatılıyor. İnanın yani böyle bir şov gibi değil. Yani gerçekten bunu doğru düz uygulanabilen, emek sarf edilebilen, kişinin, doktorun hep beraber elle verdiği insanlar iyileştiğini biz hayatımızda görüyoruz. Yani uzak yerlerden gemiye bile binemeyip evden dışarıya çıkamayan bir kişi şu an Bandırma'dan basıp gelip gemiye binip en son geri dönebilecek düzeye 4. 5. seansta bile gelip. Bu mucizevi şeyler gibi değil. Gerçekten emek sarf ederek yapmak lazım. Kişiyi anlamak lazım. Beraberce emek vermek lazım. Yoksa 2 dakikada girdiğinde ilaç kesin gerekli. İlaçsız bir tedavi olmaz. Ama sadece ilaç değil. İlaç artı bilişsel davranış terapi tüm korku bozukluklarında yapılması lazım.
Peki şunu merak ediyorum.
Aslında pardon özür dilerim, biz beyni tanıdıkça Beyni kandırmanın yollarını, onu eğitmenin
Pardon Aytuğ.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
yollarını da öğreniyoruz. Ama siz bu oda oda diyorsunuz ya, benim gözümde böyle çok fena bir oda fışık şey yani içinde İbrahim Bey
Yo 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 yo.
Nasıl bir odayı alıyorsunuz bize?
bekliyor, buyurun hoş geldiniz diye.
Estağfurullah. Değil.
Peki efendim sohbet çok güzeldi.
Her arkadaşımızın odası. Sadece benim değil tabii.
Size çok teşekkür ediyoruz İclal Hanım.
Rica ederim. İclal Ergin, çok teşekkür ediyoruz.
Yani biz de bütün bunları çok içtenlikle paylaştınız. Gerçekten onun için çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
İbrahim Bey, size de verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Ve